Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi önemli bir noktadan bahsedeceğim. Evet. Nereden bahsedeceğiz? Şuradan bahsedeceğiz. Aslında başlık olarak atayım da en azından diğerlerinden ayırmış olalım. Asit ve bazların şöyle diyelim, asitlik ve bazlık sabitlerinden söz edeceğiz. Sıralı gitmeyeceğim demiştim ya hatırlarsanız biraz önce de. Yani kafamızda bunu şekillendire şekillendire gitmek istiyorum. Asitlik sabiti nedir derlerse aklımıza Ka gelsin. Bazlık sabiti nedir derlerse de aklımıza Kb gelecek. Şimdi biz sizinle sileceğim biraz sonra ama hatırlatma olsun diye yazacağım. Dengede ne öğrendik? Konsantrasyonlar cinsinden denge sabitini öğrendik. Ya da derişimler cinsinden demek aynıydı. İkisi aynı anlama geliyordu. Şimdi hatırlarsanız bir de hani kıyaslama yapıyorduk. Q'dan bahsediyorduk. Anlık denge sabitinden. Bu öğrendiklerimiz hep nasıl hesaplanıyordu? Ürünler bölü girenler ve bunların derişimleri şeklinde hesaplanıyordu hatırlarsanız eğer. Şimdi bu öğrendiklerimize görünen o ki neyi ekleyeceğiz? KA'yı ve KB'yi. Konunun ilerleyen zamanlarında bir K daha ekleyeceğiz. Ama öğrene öğrene gidelim. Öğrene öğrene gidelim. Hem soru çözelim hem konuya dahil olalım. Tamam mı? Şimdi KA asitlik sabitidir. KB bazlık sabitidir. Bunu söyleyelim ve kenara koyalım. Peki bir şey daha hatırlatmak istiyorum size. K'yı değiştiren faktörlerden, dengeyi etkileyen faktörlerden söz ederken konuşmuştuk. K değerini sayısal olarak bir tek sıcaklık değiştirir demiştik. Bunlar için de hemen baştan peşin peşin yazalım. Bu da bir denge sabiti olduğuna göre sadece sıcaklık değiştirir diyelim. Ama değiştirdiği şey bunun sayısal değeridir.
Sayısal değeridir. Tamam mı? Tabii ki HCl asitinin Ka'sıyla sülfürik asitin Ka'sı birbiriyle aynı olmayacaktır. Maddenin cinsi değişince zaten Ka da değişir, Kb de değişir. Aynı asitin Ka'sını ne yaparsak değiştiririz? Sıcaklığı değiştirirsek. Aynı bazın KB'sini nasıl değiştiririz? Sıcaklığı değiştirirsek değiştiririz. Sadece sıcaklık değiştirir diyelim. O zaman şunu da belirtmekte fayda olabilir. Maddenin cinsine bağlı. Tamam mı gençler? Yani diyelim ki 25 santigrat derecede HCl için Ka değeri eşit değildir 25 derecede H2SO4 için Ka değerine gibi düşünün. Ama T1 santigrat derecedeki HCl'nin Ka değeri T2, şöyle yazalım. T1 eşit değil T2 diye belirtelim. T1 derecede HCl için verilen Ka değeri T2 derecede H2SO4 için verilen <clears throat> Ka değerine eşit olabilir. Böyle bir durum olabilir. Bunlara lütfen dikkat edin. Basit gibi görünür ama önemli noktalardır. Farklı farklı sayfalara çok fazla geçmemek adına şöyle de arkadaşlar hem Ka için hem Kb için buraya söylediğimizi hatırlatma olması açısından ürünlerin derişimleri bölü reaksiyona girenlerin derişimleri. Aynı şekilde Kb de ürünlerin derişimlerini reaksiyona giren reaktif veya reaksiyona giren olarak adlandırdığımız girenlere oranlanmasıyla mümkün. Sizin KC için bildiğiniz her şey hesaplama noktasında KA ve KB için geçerli. Onu hatırlatmış olalım. Peki arkadaşlar, şimdi saat 11.36. Ben sadece bu kadar konuşup bitirmiş olmamak adına bu KA ve KB ile ilgili bir örnek çözeceğim. Tamam mı? Ne demek istediğimi anlatmış olacağım. Zamanı yetiştirirsem bir tane daha araya sıkıştıracağım. Kendi notlarımda da arkadaşlar anlatmayı planladığım yerlerde işaretimi koyacağım. Adım adım devam edelim. Siz sadece benim bugün anlattıklarımı tekrar etseniz yeter.
Önümüzdeki hafta biraz daha ilerledikten sonra ben kitaplarınızda işte şu bölümle ilgili soruları çözebilirsiniz dediğimde daha iyi olur. Çünkü kitabı açtığınızda soruların içinde bir soruyu anlattığımız kısımla ilgili bilgilerden dolayı çözebilirken bir kısmında eksik kalabilirsiniz. Sinir olmayın boşu boşuna soruları çözerken. Biraz ilerleyelim. İlerledikçe de ne demek istediğimi anlayacağız. Şimdi 25 santigrat derecede arkadaşlar bize 2 molarlık, tamam mı, NH3 çözeltisi ile ilgili bilgi veriliyor. Mesela biz bugün buraya kadarki öğrendiğimiz bilgilerle NH3'ün zayıf olduğunu birkaç kere tekrarlamış olduk. Şu an sorunun başlangıcında zayıf bir asitten söz edeceğini anlıyoruz. Çözeltisinde OH iyonu derişimi kaçtır diye bize bir soru sorsun. Ama bakın Kb değerini bize veriyor. 1.8 çarpı 10 üzeri eksi 5 olmak üzere. Şimdi ben bunu nasıl yapacağım? Nasıl çözeceğim? Detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. NH3'ün suyun içinde çözündüğünü tabii ki biliyorum. Tamam mı? Ortama hangi iyonları veriyor? NH4 artı OH eksi iyonlarını verdiğini biliyoruz. 1. Zayıf olduğunu biliyoruz. 2. 2 molarlık derişiminin tamamının ortaya geçemeyeceğini de biliyoruz. Onu da belirtelim. Yani kırmızıyı alalım. Diyelim ki X kadarı iyonlaşsın bunun. Tamamı iyonlaşamıyor ya hani zayıf olduğu için. İyonlaşma denklemindeki katsayılara lütfen dikkat edin. O zaman NH4'ten ve OH iyonundan da X molar oluşur. X moları iyonlaşır. Bunlardan da X moları oluşur. Sonuçta denge yapıyoruz. Denge mantığıyla hareket ediyoruz. O zaman dengede 2 eksi X molarlık 1. NH3'ten söz ederiz. Bir kısmı iyonlaştı sonuçta. Bunlardan yoktu. Amonyum ve OH'tan. X molar oluştu. X molar oluştu. Denge konusunu takip eden arkadaşlara bu yaptığım oldukça aşina gelecektir. Tanıdık gelecektir yani. Peki biz şimdi KB bağıntısını yazalım. Madem ürünler bölü girenlermiş, o zaman NH4 iyonunun derişimi çarpı OH iyonunun derişimi bölü NH3 deriz.
Şimdi NH3 bu arada normal şartlar altında tabii ki sıvıdır. Ama suyla bir arada olduğuna lütfen dikkat ediniz arkadaşlar. Suyla bir arada olduğuna dikkat edin. Suyla bir arada olunca bu neye dönüşüyor? Sudaya dönüşüyor. Yani suyun içinde olmuş oluyor artık. Çözelti halinde oluyor yani. Böylece de ben bunu alabiliyorum. Biliyorsunuz saf sıvılar ve saf katılar alınmıyordu. Tamam mı? Şimdi NH4 X molar. Bu arada katsayıları 1 olduğu için üstleri 1. Onları yazmamıştık. Yazalım. Diğeri de X bölü 2 eksi X. KB neydi? KBN olarak verilmişti bize. 1.8 çarpı 10 üzeri eksi 5. Şimdi arkadaşlar şuradaki x değerini birazdan bulduğumuzda göreceksiniz. Oldukça küçük bir sayı çıkacak. Her zaman da bunu ihmal edebilirsiniz. Dengede de biz bunun benzerini uyguluyorduk. Şuraya aldım. Devam ettiriyorum. X kare bölü 2 kaldı. X'i almayınca. Şunu dilerseniz 18 çarpı 10 üzeri eksi 6 olarak yazabilirsiniz. İsterseniz ama. Bu sizin tercihinize kalmış. Neticede matematiksel bir dönüşüm orada. Ve içler dışlar çarpımı yaptığımda x kare eşittir 36 çarpı 10 üzeri eksi 6 olur. Ve ben bunun karekökünü aldığımda 6 çarpı 10 üzeri eksi 3 gibi bir sayı karşıma çıkar. Şimdi mesela bakalım x sayısına bakın. Demin hani ihmal etmiştik ya x sayısını. 2'nin yanında 6 çarpı 10 üzeri eksi 3 çok küçük bir sayı mıdır? Bence öyle. 0.006, yani 2'nin yanında dikkat almamıza gerek yok ve her zaman bunu göreceksiniz. O yüzden ihmal ettik. Normalde bu ihmal mi edilir? Hayır. Ama bu arkadaşlar bizim şu an sınava hazırlanırken ki çalıştığımız müfredatta sizin konuya genel olarak hakim olmanız ve işlem yaparken de çok ondalıklı sayılarla uğraşmamanız açısından yapılan bir kabul. Yoksa gerçek bir değer hesabı yaparken biz bunu tabii ki ihmal etmeyiz. Bu arada x dediğimiz şeyi bulduk. X nedir?
OH'ın ve NH4'ün iyonlaşma sonrasında oluşan miktarı mıdır? Evet. Peki bize OH iyonunun derişimini mi sormuştu? Evet. X dediğimiz şey OH iyonunun ta kendisi olduğuna göre cevabımız 6 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar olacaktır. İşte şu Ka ve Kb değerlerinin hesabı tam olarak da bu şekildedir. Peki birazcık zamanımız var. Dilerseniz bir de asitle ilgili bir örnek yapalım. Aslında mantık tam olarak birbirinin aynısı, pekiştirmiş oluruz. Şimdi diyor ki örnekte, yani sözel olarak belirtmiş, asitlik sabiti 8 çarpı 10 üzeri eksi 12 olan 12 olan, tamam, 12 olan H2X, bakın soruda ne demiş? Zayıf asidinin belirtiyor bak. Çünkü sen formüle bakıp bunun kuvvetli mi zayıf mı olduğunu söyleyebilir misin? Söyleyemezsin. H2X zayıf asidinin 0,5 molarlık çözeltisinin H artı iyon derişimi nedir demiş. Demin de OH'ı sormuştu ve bu arada şu asitlik sabiti dediği şey, yani 8 çarpı 10 üzeri eksi 12 olan Ka mıdır diye sorsam dersiniz ki evet. Asit nasıl bir asitmiş? Zayıf bir asitmiş. O zaman bunun iyonlaşması zayıf mı olacak? Yani çift yönlü okla mı göstereceğim? Evet. Lütfen şeye dikkat edelim. Formüldeki atomların sağ alt köşesindeki sayılara. Hidrojen 2 tane H artı, X de eksi 2 şeklinde olacak. Katsayısı 1. Şimdi gençler 0,5 molar olarak vermiş mi? Vermiş. Ama zayıf olduğu için ben bunun ne kadarının iyonlaşacağını biliyor muyum? Bilmiyorum. Bu arada çok X var. Buna X demeyeyim de A diyeyim. Karışmasın kafamız, tamam mı? Bunlardan yoktu başlangıçta. O zaman katsayısına bakarak bundan 2A, bundan da 1A kadar oluştuğunu söyleriz. Tabi bu A'lar nedir? İyonlaşan molarite değerleridir. Tamam mı?
Yine dengeye ulaştıktan sonra 0,5 eksi A dediğimizde 2A bu, A da bu olacak. Biraz önce dediğimiz gibi bu A değerinin birazdan sayısal olarak oldukça küçük olduğunu, yani 0,5'in yanında dikkate almamıza gerek kalmadığını göreceğiz. Baştan bunu ihmal edelim. Ve Ka değeri önce yazalım. H artı iyonunun nesi? Karesi. X eksi 2 iyonunun birinci kuvveti bölü H2X maddesinin birinci dereceden derişimi. Bunun yanında neyin olduğunu hatırlatmak isterim. Suyun olduğunu. Şimdi asitlik sabiti neydi? 8 çarpı 10 üzeri eksi 12 eşittir. H artı iyonu ne? 2A. 2A'nın nesi? Karesi. A'nın birinci kuvveti bölü 0,5. Doğru mudur? Tamam. Şimdi işlemi toparlayacak olursak 8 çarpı 10 üzeri eksi 12 çarpı 0,5 yerine 1 bölü 2 de yazabiliriz. Fark etmez. Burası ne diye çıkacak? 2A'nın karesi 4A kare. Diğeri de A olarak çıkacak. Yani şurası 4A küp olacak. Tamam mı? Burası da 4 çarpı 10 üzeri eksi 12 olmaz mı? 4A küpe şöyle baktığımda 4'ler ne yapacak? Birbirini götürecek. O zaman da A değeri 10 üzeri eksi 12'nin küp kökü olacak. Yani 10 üzeri eksi 4 olacak. Peki bizim A dediğimiz şey hem H artı iyonunun hem de X eksi 2 iyonlarının derişimini kastediyor mu? Evet. Ama H artı iyonu kaç A? 2A. Biz A değerini bulduğumuza göre o zaman 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 olmalı. Çünkü A değeri 10 üzeri eksi 4. Bunu 1 çarpı 10 üzeri eksi 4 gibi de düşünebilirim. Aynı şey biliyorsunuz. 10 üzeri eksi 4 aslında 1 çarpı 10 üzeri eksi 4'tür. Böylece de H artı iyonunun derişimini bulmuş olduk. Peki 1-2 dakikam var. Bu soruyu yazmışken bir şey daha ekleyeyim, öyle bitireyim. Benzer sorular varsa illaki de ben çözeceğim derseniz en azından elinizde örnek bulunsun. Bu asitin iyonlaşma yüzdesini sorsun bize, olur mu? Bu asitin iyonlaşma yüzdesi nedir diye sorsun yeni sayfamızda.
Evet. Şu an görüntü geldi sanırım size. Evet. Şimdi asitim neydi? H2X'ti. Biz bunun iyonlaşma denklemini yazmıştık. 0,5 molar olan asitimiz A kadar iyonlaşsın demiştik. Ve bu A değerini de ne bulmuştuk? 1 çarpı 10 üzeri eksi 4 bulmuştuk. Şimdi bu ne demek? Bu madde 0,5 molar ama bunun 1 çarpı 10 üzeri eksi 4'ü mü iyonlaşıyor demek? O zaman diyeceğiz ki asit 0,5 molardı. Bunun 10 üzeri eksi 4'ü iyonlaşıyorsa bu 100 molar olduğunda bunun ne kadarı iyonlaşır? Çünkü bana sorduğu şey iyonlaşma yüzdesi. 100 üzerinden düşün diyor bana. Soru işareti eşittir 100 çarpı 1 çarpı 10 üzeri eksi 4 bölü 0,5. Bundan sonrası yani şu orantıyı kurmanız mesele. Bundan sonrası zaten arkadaşlar sizin inisiyatifinizde. Mesela yukarısı ne yapıyor? Bu aslında 10 üzeri artı 2 midir? Evet. 10 üzeri artı 2, 10 üzeri eksi 4 ile çarpıldığında ne olur? 10 üzeri eksi 2 olur. 0,5. Dilerseniz bunu da şöyle yazabilirsiniz. 10 üzeri eksi 2 bölü 1 bölü 2 şeklinde yazabilirsiniz. Karşınıza 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 gibi bir sayı çıkar. Ve işte bu da yüzde değeridir. Yüzde 0,02 olarak da yazabiliriz. 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 olarak da yazabiliriz iyonlaşma yüzdesini.